Evet, herkese merhabalar. Bugün iPhone 11 ve Samsung Galaxy M51'in karşılaştırmasını yapıyorum. M51'in de inceleme videosu ayrıca bu. Evet dostlarım, yüzeysel olarak baktığımızda görmüş olduğunuz gibi M51 iPhone 11'den çok daha uzun. Kadraja sığmıyor ama nasıl gösterebilirim? Hani şöyle yaptığımda net bir şekilde daha uzun. Kalınlıkları yaklaşık ama. Evet, şimdi fiziksel özelliklerine geçebiliriz. Yani duruşudur, efendime söyleyeyim, elde tutmasıdır. Kılıfından çıkartalım bir. Zaten parmak izi hızını gördünüz. Yüz tanıma sistemini kullanmayacağım. Ortalama bir hızı var. Bir saniye içerisinde açıyor. Dörtlü kamera sistemi var. Ana kamera 64 megapiksel. Efendime söyleyeyim, derinlik ölçer. Makro kamera. Bir de ultra geniş açılı kameramız var burada görmüş olduğunuz gibi. Ekranı Infinity mi neydi? Garip bir ismi var. Bilmiyorum ama görmüş olduğunuz gibi fıt diye, bakın bir daha yapıyorum. Fıt diye açılabiliyor. Parmak izi bence daha etkili çünkü fiziksel olduğu için. Ben pek beğenmiyorum şu şeyden yapılanları. Neden diye soracak olursanız bir maliyeti arttırıyor bence biraz da olsa. Bir de yani abi mesela elim birazcık ıslak olsun çalışmıyor yani. Bu fıt yani ya da normal hani bir açılmıyor abi bazen yani saçmalayabiliyor. Ya da böyle 3 saniye basılı bekletiyorsun, yuh artık yani. iPhone 11'in bile Face ID 0.3 saniyede açabiliyor. Evet, şimdi tasarımına geçebiliriz. Dediğim gibi 6.7 inçlik Infinity O Display diye bir ekranı var. 9.5 mm'lik kalınlığımız var. Dokunuyor mu? Dokunmuyor. Ama ele alındığında da hani abi bu 9.5 mm diyemezsin. Arkada kamera çıkıntısı neredeyse yok denecek kadar az, görmüş olduğunuz gibi gerçekten neredeyse yok. iPhone 11 kullanan birisi olarak söylüyorum bunu. Çok az bir çıkıntısı var. Efendime söyleyeyim, aşağıya baktığımızda yalnız yanları full ile efendime söyleyeyim plastik, her yeri plastik. Önü Gorilla Glass 3. Altına baktığımızda görmüş olduğunuz gibi ışık vuruyor. Şöyle tutalım. Altında Type-C, mikrofon, hoparlör, mono hoparlörümüz var. Ahizeden ses gelmiyor. Ve 3.5 milimetrelik jack girişimiz var. Yukarıya baktığımızda burada büyük ihtimalle kızıl ötesi var. Ekran açıldı. Kızıl ötesi var ve başka hiçbir şey yok. Yanda her şeyi koymuşlar. Burada açma kapama düğmesi ve ekran değdirdiğimizde, yani oraya böyle elimizi yanaştırdığımızda parmak izi, ses, çoğaltıcı, azaltıcı. Bu kadar yani. Bunu ayrıca parmak izi ve normal kapatma şey olarak kullanıyorsunuz. Birazcık adi gibi bence. Şu parmak izi olayını biraz daha sağlam yapabilirlermiş, bilmiyorum.
Yani sesten dolayı diyorum. Hani biraz daha böyle metalimsi bir hava katsalarmış sanki daha güzel olabilirmiş. Şimdi arayüz ve şeylerine inelim. Hemen bunu da takalım. Çünkü plastik çizilirse çok kolay yıpranabilir o yüzden. Arayüzüne bakalım. Şöyle yan döndürdüğümüzde otomatik yan döndürme özelliği var. WhatsApp'ta vesaire her şeyde var zaten. Kocaman bir şeyimiz var. Benim mesela parmaklarım küçük. 1.88 olmama rağmen el boyutum gerçekten küçük. Şöyle göstereyim. Benim el boyutum kadar anca. Yalnız ben elime aldığımda buraya anca ulaşabiliyorum. Yani şu kadar alan boş, yani yarısına bile anca geliyorum. Neyse, arayüzüne bakalım. One UI 2 Android 10 ile birlikte geliyor. Ayarlardan da hemen gösterelim. Telefonun hakkında girmeyeceğim. Şimdi bir şey falan olur göstermeyelim. Siz bana inanın. <laughs> 7000 mAh'lik pili var. Gerçekten çok güzel gidiyor. Görmüş olduğunuz gibi %30. Bu sanırım 3. gün oluyor. Bunu annem kullandığı için o kadar da fazla hani yıpranmıyor. Oyun vesaire de yok. Trendyol, Netflix ve Spotify otomatik olarak iniyor. Ve Microsoft bildiğiniz üzere Samsung'la anlaştı. Microsoft Apps de bunlarla birlikte geliyor arkadaşlar. Başka şöyle arayüzüne baktığımızda gerçekten hızlı. Benim en çok sevdiğim iPhone'da da zaten arayüzde şu hareketi yapmak. Eğer burada takılmıyorsa, çünkü çok fazla bildirim vesaire var. Takılmaz. Şimdi Instagram'da takılalım. Instagram'da böyle acaba hani aşağı yukarı inerken takılıyor mu? Sıkıntısız gezinebiliyorsunuz zaten Instagram artık şöyle yaptığınızda otomatik olarak diğer gönderiye geliyor. Problem yok. Orta tuşuna bastığınızda ana ekrana geliyor. Sağ tuşa bastığınızda, özür dilerim, sol tuşa bastığınızda menüler çıkıyor. Sağ tuşa bastığınızda klasik Android arayüzü diyebilirim. Şey çıkıyor, yani geri gidebiliyorsunuz. Burada Google var. Hava bildirimleri için dokunun diyor. Bu hava bildirimleri için konumları etkinleştirmeniz gerekiyor. Pili götürecek diyeceğim de anasını satayım 7000 mAh pili var yani. <laughs> Neyse. Sağa sola bildiğiniz üzere Samsung'un Android One kullandığı için aşağıdan yukarıya ya da yukarıdan aşağıya çektiğinizde görmüş olduğunuz gibi direkt ana menü dediğimiz bu şey geliyor. Bence ana menüsü bu. Hani bu kilit ekran menüsü diye şey yapmalılardı. Görmüş olduğunuz gibi buradan menülere ana sayfaya ulaşabiliyoruz. Arkasından da burada bütün uygulamalarınız, yüklediğiniz, yüklemediğiniz burada gözükebiliyor. Kamera arayüzünde burada kamerayı görebiliyorsunuz. Ayrıca çift bastığınızda da şuradan el sallayalım. Normal yerini görebiliyorsunuz. Hemen elimize alalım. Gitmesin. Gece modunu şuradan etkinleştiriyorsunuz. Tek çekim ben bilmiyorum. Videoda 4K 60 FPS, ön kamerada 4K 60 FPS. Burada Pro modu var. Her şeyi siz ayarlayabiliyorsunuz. Bunu arka kamera için yapıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi bildiğimiz bütün modlar burada var.
Geri çıkalım. Buradan daha fazlaya giriyoruz. Panorama modu var, yiyecek modu var, gece modu var, makro modu var, canlı odak modu var, ultra ağır çekim var, ağır çekim var ve hiper geçiş var. Böyle de ayarları var. Yani hani fena değil fiyatına göre, gerçekten güzel. Ön kamera 4K 60 FPS çekiyor diyoruz. Ve kamera deliği de o kadar da büyük değil. Ele avuca gelmeyen bir telefon, onu <laughs> söyleyeyim. 5 nokta, özür dilerim, 6.7 inçlik bir ekranı var. Yani Note 10 Plus ekranıyla birebir aynı. Başka da teknik özelliklerine bakacağız. Arkasından fotoğraf karşılaştırmasını yapacağız. Yani böyleydi. Telefon güzel genel anlamda. Neden kötü olsun ki yani, zaten üst segment değil, orta segment bir cihaz. Ama 3900 lira şu an almak istediğinizde Samsung.com.tr'de. Garip ya, 3900 TL'ye şu cihazları alıyoruz Türkiye'de, gerçekten garip. Çünkü vergilendirme sistemi çok yüksek. Normalde bunun fiyatı ya şu an size şöyle söyleyeyim. Eğer bir iPhone 11 almak isterseniz 700 çarpı kaç dolar mesela, 8 lira mı? 8 çarpı 7, 8 kere 7 kaç? 56. 5600 TL almanız lazım. Hadi vergileri de ekleyelim Amerika'daki. 6199 lira olması gerekirken 8000 TL. Bunun çoğunu vergiler oluşturuyor arkadaşlar. Bunu da söylemeden geçmeyelim. Hadi şimdi gelin teknik özelliklerine ve oyun performansına birlikte yakından bakalım. Yalnız oyun performansı derken Antutu Benchmark kastetmiştim. Antutu'yu kastetmiştim. Evet dostlar, incelemeye devam ediyoruz. Samsung Galaxy M51'imizi zaten hani şuralara girip şöyle böyle demeyeceğim. Fazlasıyla baktık zaten. Bütün özelliklerini söyledim. Görmüş olduğunuz gibi giriş fiyatı 3800 liraydı. Şu an 3600 liralara kadar inmiş ama Samsung.com.tr'de 3900 lira. Ekran teknolojisi Super AMOLED. Bu Super AMOLED Plus diye geçiyor ama adı üstünde Super AMOLED, o kadar da hani girmeye gerek yok. Çok fazla bir özelliği değişmiyor Super AMOLED Plus falan. Piksel yoğunluğu 393 ppi. Hani bunun 400 olması iyi olurdu ama hani olmasa da ölür müyüz? Tabii ki de hayır. Corning Gorilla Glass 3 ekran kullanıyor zaten. Dediğim gibi ekran oranı 10, bildiğimiz üzere eskiden 16'ya 9'da artık 20'ye 9'lara kadar çıktı. <clears throat> Ekran yenileme hızı da 60 Hz. Böyle bir zaten Super AMOLED kullanan ekrandan, orta segmentten 120 Hz beklenemez. Temel donanıma geçtiğimizde Snapdragon 730G kullanıyor. Bakın aslında 730G işlemcisi yerine S9'un ya da S10'un işlemcisini kullanabilir bence şahsen. Çünkü Apple onu yapıyor. Mesela ne yapıyor abi tabletlerini? Gidiyor A12 Bionic'i koyuyor. Çok güçlü, orta segmentte onu yenebilecek yok. Grafik işlemcisi olarak ise Adreno 618 var. Antutu'ya baktığımızda 278 bin. Yani bu PUBG'de ne demek oluyor diyorsanız PUBG'de şu oluyor dostlarım.
HDR'da orta ayarlara kadar açabiliyor. Akıcı da aşırı da açabiliyor. Bu da zaten gerçekten güzel. Tasarıma girmeyeceğim. Tasarıma baktık. Ağ bağlantıları geliştirilmiş ama Wi-Fi 6 yok. Wi-Fi 5 var. 4.5G desteği tabii ki de var. Hoparlörde mono demiştim ve 3.5 mm çıkışı var. Suya toza dayanıklılığı yok. Yeni çıkan bir telefonumuz. Bluetooth özelliklerinde de 5.0 kullanıyor. Görmüş olduğunuz gibi kablosuz ağlarda zaten Wi-Fi 5 demiştim. Kamera zaten göreceksiniz ama görmüş olduğunuz gibi 4K 30 FPS'e kadar yardım ediyor. Yani 60 diye bir şey yok. Kameramızda 64 megapiksel. Hızlı şarj desteği var. 25 Watt'ta geliyor. Type-C'den Type-C'ye gerçekten güzel. Bunu zaten en büyük olayı da 7000 miliamperlik bataryası. Gelin şimdi iPhone 11'in kamerasıyla kıyaslayalım.